Brawl Stars başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, Brawl Stars'ı hemen bu yıldızları açarak başlıyoruz. Bugün Brawl Stars yolu yenilendi. Hemen ona da bakacağız. Bak günlük ödülleri alalım da Ender kötü bir başlangıç olsa da güzel başlangıç yapacağız. Gönder dostum.
Evet.
Günlük ödüller var ya 6 tane. Şimdi onları alıyoruz.
Çok güzel.
Daha normal açmamız gerekenler almadık. Hep mi yıldız?
Bunlar günlük ödüller.
Oynayarak gelen ödüller bak bölünerek çoğalacak.
Sushi.
Bölünmedi. Bölünmedi.
Çok hızlı vur. Çap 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 çap.
Bölünmedi. Ha bölündü bak şimdi bir tanesi gülen surat, bunlardan bir şey.
Ne oluyor?
4'e bölündü.
Daha da çoğalıyorlar.
Bölündükçe yeni şans mı veriyor? 8'e mi bölünebiliyor?
Aa, etkinlik kostümü geliyor.
Güzel kostüm mü aldık şimdi buradan?
Oo, sarı geldi. Sarı ne kostüm.
Güzel. 8 bitin kostüm mü? Yok, eşin kostümü geldi. Süper süper canlar. Güzel de bayağı kostümü.
Aynen.
Devam.
Ninja'ya benziyor.
Rozet de geldi.
Sen kaça bölüneceksin? Ne yapıyorsun?
Bu direkt bölünmedi.
Diyor.
Hiç bölünmeden başladı canlar. Brawl Pass yolu yenilendi. Ve yeni etkinlik gelmedi. Ona bakmak istiyorum hemen Brawl Pass yoluna. Güzel güzel. Bayağı şu an Leon'u da açabileceğiz mi bilmiyorum. Canlarla birlikte almayacaklarımızı ben önceden topladım. Şu an canlarla birlikte mesela Leon'un şeylerini toplamak istiyorum. Tamam, puanlarını.
Tamam.
Yıldızlarda alarak ilerleyeceğiz.
Yıldızları topla.
O gün güzel bir karakter açarız diye düşünüyorum. Özellikle efsanevi canlar.
Hadi.
Süper. Buradan Leon bilmiyorum ya 3800 fazla ama yine de yaklaşabiliriz canlar.
Sanki dolduramayacağız gibi.
Güzel. Yani bugün dolduramasak da inceleyeceğimiz bayağı bir karakterimiz var canlar. Merak etmeyin, onları inceleyeceğiz.
Evet. Ne geliyor? Hiçbir şey. <laughs>
Bugün efsanevi, kesin bir efsanevimiz var. Onu da açacağız. Önce şurayı bitirelim istiyorum, tamam mı? Güzel.
Evet. Yıldızları toplayalım.
Ya buradan da bir efsaneviye dönse fena olmaz.
Genelde altın veriyor sağ olsun Enderciğim.
<laughs> Altınlara da aslında ihtiyacımız var biliyor musun? Şuradan efsaneviye dönmeyecek mi ya?
Dönmüyor.
Bir tane efsaneviye dönse güzel olur ama.
Dönsün. Dön dön, güzel olur, dön.
Ya Brawl Pass yolundan güzel bir tane diyorum ya, şöyle karakter almak istiyorum.
Dön dön yıldızım.
Her Brawl Pass yolundan alırsak canlar karakterler en azından tamamlarız.
Ya tam böyle şarkıya giriyorum.
Güzel.
Tam böyle notayı oturtturacağım.
<laughs> Hayır.
Kesiyorsun ya.
Brawl Stars şarkısı da gelecek canlar ya. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açın ki şarkıyı kaçırmayın.
Evet.
Şu an hazırlanıyor. Şarkı bitti, klibi falan hazırlanıyor. Gelecek.
Evet, çok yakında sizlerle.
Kesinlikle ne zaman gelir bilmiyorum ama yakın zamanda gelecek.
Yakındır yakındır.
Güzel. Bunlar da alacağız da Leon 3800 bence tamamlayamayacağız biliyor musun?
Ya bitti bitti, elde kalmadı, bitti.
Güzel. Aa şey yapacağım ama bir dakika şuradan canlar herhangi bir destansı diyor ya, destansı savaşı açmayacağım çünkü bunlar şeyle de geliyor, sandıkla da geliyor sonuçta.
Ne yapacağım?
Buradaki 1000 şeyi alacağım, krediyi alacağım. Bence bu daha mantıklı.
Geçen sefer de aynısı.
Aynen bu daha mantıklı canlar. Leon'u açmak istiyorum. Bak bir anda 1000 arttı, tamam mı? Ya zor. Açamayız büyük ihtimalle ama yine de deneyeceğim.
Gene açamayacaksak niye destansı almadık?
300 de buradan geldi. Az kaldı, 1000 kaldı.
Bir sonraki bölüm en azından Leon'u kesin açarız.
100 100 100 100 100 100 biz bunu çok zor açarız. 100 100.
Geldi gel bitti, daha ne istiyorsun? Çok az kaldı.
Ne 800 kaldı.
Tamam 800 dediğin nedir ki? Hemen biter.
Oo göz kırptı.
İlk defa destansıya döndü ve o kadar da ilk defa dönmesi de ya bilmiyorum canlar. Bugün çok kötü.
Döndü de ne oldu? Yine altın verdi.
Bugün çok kötü.
Benim şansım döndüğüyle döne de demişler.
Güzel. <laughs> Güzel bak az kaldı. Bayağı az kaldı.
Yine ender, yine altın, yine altın, daha da altın.
Bak gerçekten gelmedi canlar. Şaşırıyorum yani. Ama şunda en azından bir gizemliye döner diye düşünüyorum ya.
Zengin olduk.
Yok bu da dönmedi. <laughs>
<laughs> Zengin olduk.
Ya altın aslında yarıyor. Tamam bunlar da artık sonraki bölümlerde açacağız. Hemen açabilirsin diyor da ben hemen açmak istemiyorum ya. Elmaslarımı kullanacağım. Ayrıca bu Brawl Pass yolunda canlar şöyle göstermek istiyorum. Mandy'nin kostümlerini alıyoruz.
Oo, robot oldu.
Mecha kostümleri kesinlikle, robot kostümleri, mecha kostümleri çok tatlı. Hemen şunları bir toplayalım.
Mekanik. Propes.
Buradan ilk baştakileri almışız. Yani bunlardan çok bir şey görmedim ben ya. Bak bir elmas verdi.
3 elmas diyor. 3 elmas görünüyor, 1 elmas veriyor.
Koca bölümde o kadar star yıldızı açmamıza rağmen ilk defa efsanevi açıyoruz. Bundan güzel bir karakter gelsin ya. Karakter mi?
Hadi bu ikizler. Ne bu? <laughs>
Larry ikizi Lawrie'nin gözetiminde Star Park ziyaretçilerine bilet satar diyor. Bunu da deneriz. Ama bunu şu an güçlendirmek istemiyorum ya. Neyse şunları da bir bitirelim canlar.
Ama artık ikizlerimiz de var, yaşasın.
<laughs> Squeak karakterini ben ya maxlamak istiyorum. Bilmiyorum, onu daha çok merak ediyorum ve daha çok işe yarayacağını düşünüyorum.
Ya efsane gizemli geliyor, altın geliyor. Süper ender geliyor, altın geliyor. Ender geliyor, altın geliyor.
Altın lazım.
Yıldık.
Altın bize çok lazım. Buradan alacağım bir şey mi var? Yo, şunu alabiliyormuşum. Güzel. Ya güç puanları da çok lazım.
Güç puanı.
Mesela şu an maxlamaya çalışacağız. İnşallah maxlayabiliriz. Dükkanda da var bir dakika ücretsizlerimiz. Brawl Stars yıl dönümüne geri sayım ücretsizleri veriyor.
Oo çok iyi. Çok heyecanlı yine Ender. O kadar heyecanlandım ki Ender geldi yine.
Bir şey söyleyebilirim. Bu bölümde çok fazla açtık canlar ve yükselmedi hiç. Efsanevi falan yükselmedi.
Şansımız yok.
Gerçekten şansımız yok.
Bol bol beğeni atın, kalp atın da biraz şansımız yükselsin canlar.
<laughs> O da olabilir de gelmedi ya. Bak bilmiyorum.
Gelmedi.
Tam Squeak'i güçlendirmek istiyorum ya. Ben çünkü işime yarayacağını düşünüyorum. Tamam mı? Güzel.
Evet.
Maxlayalım. <laughs>
<laughs> Tuhaf bir şeyler söylüyor.
Ve 11. seviye max yaptık.
Ne atıyor? Topu atıp kafasına mı tutuyor? Ne yapıyor?
Canlar madem maxladık bunları da açmak istiyorum. Tamam, burada gerilmeyi açalım. Güzel, mantıklı olanları açmak istiyorum.
Açalım.
Eşyalardan burada hasar gören düşmanlar 2 saniyeliğine görünür olur diyor. Çok geniş alana patladığı için bence sürekli hasar görecekler ve işe yarayacak diye düşünüyorum.
Bunu da aldık.
Bunu alıyorum. Güzel güzel. Yıldız gücünde de süper yapışkanı almak istiyorum. Tamam, 2000 para da buna verdik.
Tamam.
Bak para bitti.
Para neye lazım diyor. Leon'a nasıl para kalacak bilmiyorum canlar.
Ya bu da bin bin istiyor her şeyi ya.
Bence de çok fazla istiyor biliyor musun? Hasarı düşünüyorum ya, hasarı alıyorum. Hiper şarj da 5000. Hiper şarja bak 5000 istiyor.
Çok hoş.
Ya vereceğim yani, yapacak bir şey yok.
Verecek mi?
Squeak'i maxladık canlar. Tüm özelliklerini aldık. Şu an max ve para 84. Para kalmadı, para bitti.
Evet ya, çok hızlı bitti ya. Bu ne canım, kapıdan adım atıyorum para bitiyor.
Ve canlarla hiç biz aşamalı oynamadık. Aşamalı oynayalım bak birlikte. Hiç kesmeyeceğim canlar. Aşamalıda şöyle bir sürü şey geçiyor. Sıcak bölge.
Çok iyi.
Squeak'in en iyi olabileceği bölgelerden biri geldi. Hemen Squeak'i bu arada göreceğiz mi? Görmedik mi? Gördük. Ben bunu seçtim. <laughs>
<laughs> Seçtim seçtim seçtim. Bana ne, bana.
Squeak'i oynayacağız canlar. Squeak. Squeak. Aynen ismi Squeak.
Squeak.
Squeak'i oynayacağız. Bu alan bombası attığı için sıcak bölgede kimsenin yaklaşmasına izin vermiyor.
İzin vermeyecek. Çok iyi. Bir şey soracağım.
Bence de güzel.
Squeak köpek olabilir mi? Topla oynuyor. Burasında bir kemik şey simgesi var falan.
Olabilir. Sesleri falan da benziyor aslında canlar.
Köpüş olabilir mi?
Ya sıcak bölgem ortada yuvarlak olanı gelse daha iyiydi ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Olsun, bunu da yapar Squeak.
Güzel. Bunu da yapar. Bunu da yapar. Ben rakipleri darlayacağım.
Yaparsın dostum.
Amacım rakipleri darlamak.
Ne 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 ne.
Sesleri inanılmaz güzel. Yani Brawl Stars'ta sen kimi seviyorsun desen direkt bunu söylerim herhalde. Bak görüyor musun? Yapışkan bomba atıyor sürekli.
Ya ben kolçuyum ya.
Bak bombalara bak, bombalar. İnanılmaz hızlı yapışkan bombalar atıyor.
Woohoo. Abi biz de gittik.
Yeni gittik. Ya yeniliyoruz şu an. Rakipler çok bir şey yapamıyor da neyse ben şu alanı korumaya çalışayım.
Evet. Boşuna alanı koru demedik ya.
Alanı koru demedik de rakipler çok iyi çıktı. Onlar suikastçı çıktı. Biz de uzakçı çıktık canlar. Çok bir şey yapamıyoruz yani.
Aslında daha iyi değil misiniz? Uzakçı olmanız daha iyi değil mi?
Uzakçı olmamız daha iyi aslında da.
Uzaktan uzaktan.
Bak şu an mesela güzel temizledim ama işe yarayamıyoruz. Dur şuradan atabiliyormuşum.
Öyle uzaktan uzak.
Hem burada durabiliyorum hem atabiliyorum.
<laughs>
Güzel.
At işte, hem orayı güçlendir hem uzaktan.
Suikastçılar ya, suikastçılar yakın yakın indiriyorlar.
İşte gelmesinler.
Güzel. Güzel.
Siz uzaktan bomba atın.
Güzel. Şşş, geldi bak arkamda, arkamda mesela.
Arkanda. Ya ne yapıyorsun ya?
Şuraya hemen.
Çekilir misin oradan?
Güzel. Güzel. Şurada küçük bombalarımızı patlatalım da.
Çık oradan.
Yok ya, rakipler suikastçı oldukları için imkanı yok.
Ya ele geçirdi diyor. O zaman Squeak bu sıcak alan için değil.
İyi ama rakipler hep suikastçı denk gel.
Çok iyi.
Hayır çok iyi değil. Şöyle düşün. Biz uzakçıyız. Onlar suikastçı olduğu için çok şey denk geldiler. Ters denk geldiler bize. Anlatabildim. Hemen bir maç daha yapalım, göstereyim.
Tamam.
Bak hasarda 33k hasar vermişiz kötü oynamamıza rağmen.
Aa, ne kadar kötüyüz biz böyle.
Güzel canlar. Bir daha hemen hızlı bir şekilde oynayacağım ama Squeak'in işe yarayacağı bir şey gelmesi lazım tabii ki. Savaş topunda da iş yaparız.
Savaş topu.
Hepimiz toplu alanda olduğumuz için bayağı iş yapacağımızı düşünüyorum. Yani burada da bence bayağı iş yapacaktır canlar ya. Bilmiyorum işte rakipler de çok etkili, tamam mı?
Tarat.
Bilmiyorum. Bu rakiplere karşı iş yapabiliriz gibi de çok da emin değilim. Şöyle seri seri bir patlatacağım.
Bombik. Topu size vermeyiz.
Şöyle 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 seri seri.
Topu size vermeyiz.
Amacımız o topu alıp zaten hızlı bir şekilde göndermek de rakipler de fena oynamıyor. Bombalarım da yapışıyor ayrıca denk gelirse.
Aldı.
Alsın, önemli değil. Gol atamazsa problem yok zaten.
Ama geliyor.
Şöyle atacağım. Hiç problem yok. Gelsin dostum. Şöyle girmesini engellersek güzel. O bombayı uzaklaştır.
Aa,
Ben de şuraya toplu patlatacağım. Bak yapıştı, gördün mü? Yapışan patlıyor bombalarımızda. Güzel güzel.
çok iyi.
Şuraya bana bir pas atabilirsin.
Hadi dostum.
Şu tarafa.
Navi ilerliyor Navi. Allah topu onlara attı. Ya pası bize atacaktınız, onlara değil.
Güzel. Şöyle seri seri yapışkanlarımızı da bir atalım. Problem yok canlar ya. Şu an güzel de gidiyoruz yani.
Toptan uzak dur. Geliyor.
Benim amacım dediğim gibi yani onlar topa da odaklanıyorum da rakipleri ne kadar hızlı canlı indirirsem o kadar bizimkiler rahat eder.
Çok iyi.
Mesela ultiyi şuraya şöyle bir göndereceğim. Hepsine yapışsın diye.
Woohoo.
Güzel, birine yapıştı. Şöyle şöyle şuraya atıp onu bir indireceğim, tamam mı?
Gidiyor.
Hatta alabilir miyim o topu diye düşündüm de yok.
Allah. Allah geliyor.
Biraz arada kaldım. Biraz arada kaldım.
Geliyor.
Problem yok. Ama takım güzel oynuyor. Fena değiliz yani.
Evet. Beğendik. Sana verdi.
Ben şöyle bir şu tarafa doğru bir atacağım.
Hayır.
Amacım zaten topu uzaklaştırmak. Şuraya da ultiyi atacağım canlar. Bunları bir temizlersek burada fena değil. Dur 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 şuradan.
Hadi.
Az kalan canımla attım.
Koş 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 koş.
Adama gitti. Attık mı ama attık.
Attık.
Ve güzel oynadık canlar ya. Güzel iş çıkarttık.
Aynen gol atmış durumdayız.
Vay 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 vay. Değişik sesler çıkarıyor. Buradan hemen aksesuarı kullanıp uzaklaştıralım.
Aynen.
Uzağa gönderelim. Şu an kötü. İşler kötü gidiyor biraz.
Ya evet bak geliyorlar.
İşler kötü gidiyor biraz.
Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar.
Tamam, orayı birazcık yavaşlattım. Yemeyiz diye düşünüyorum. 1-0 öndeyiz. Burayı korumamız lazım da şurayı koru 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 attırma ya.
Hayır. Ya gol attı, 1-1 olduk.
Neyse, eğlenceli maç geçiyor. Eğlenceli maç geçiyor. Benim biraz hızlı ölmemem lazım. Güzel. Şu an takım ölse de benim biraz dayanmam lazım canlar. O patlayacak. Onun çok dayanma ihtimali yok. Güzel gidiyorum.
Nina nina. Evet. Kaç oradan. Sen orada ne yapıyorsun?
Şu
Sinsi sinsi pusuya mı yattın?
an ben buraları şey yapmaya çalışıyorum. Bak gördün mü? Ona yapışkanları atıp.
6, 5, 4, 3, 1.
Şu an 1-1 kaldık. Altın gol başlayacak. Her yer gitti, uzatmalar. Bu benim çok işime gelir. Şu an bir de ultiyi açabilirsem etrafı mahvederim canlar.
Allah.
Güzel güzel.
Evet.
Ultiyi bir açabilsem zaten olay kopacak da.
Ah. Yedim. Bak gelmeyin.
Şu an güzel. Şu an güzel.
Bak gelmeyin. Geliyorlar ya. O kadar da tehdit ettim gelmeyin diye.
Ben bu ultiyi açabilir miyim? Ultiyi bir açmam gerekiyor. Ultiyi açamadım sadece.
Şu topu alsanız mı acaba?
Açtım. Şöyle ultiyi de atacağım. O kadar geniş patlamasına rağmen efektif kullanamadım ya.
Evet, hiçbirine bir şey olmadı gibi sanki.
Tam canım gitmesin de yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle berabere bitecek. Şu Leon'u tutun. Leon'u tutun.
<laughs> Tutun kardeş.
Güzel. Top bizde.
Uzaklaştırın topu ya. Top sende.
Top bende de yapabileceğim bir şey yok şu an.
Attın.
Büyük ihtimalle bitti böyle.
E tamam olsun, böyle misin? Bir bir berabere.
Ben 1-1 yapacak bir şey yok. Aynen berabere.
Bir daha girmesin o.
Şöyle atabilir miyim?
Tutun onu.
4 saniye. Şöyle göndersem de gitmeyecek sanırım ya. Yok. Berabere bitti. Canlar güzel bir bölümdü. Brawl Stars sık sık gelsin isterseniz ve şarkıyı kaçırmamak için güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.